Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmedehu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahi fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Amma ba'd, feya ibadallah, ittekullaha ve ati'u, innallaha me'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim, euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biz dilediğimizi derecelerle yükseltiriz. Her ilim sahibinin üstünde daha iyi bilen birisi vardır. De ki, siz mi daha iyi bilirsiniz yoksa Allah mı? Allah tarafından kendisine verilmiş bir kanıtı saklayandan daha zalim kim vardır? Allah yaptıklarınızdan habersiz değildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ilim tahsil etmek her Müslüman erkek ve hanıma farzdır buyurmakta. Kardeşlerim, doğruluğu mutlak olan gerçek, hakiki ilim Allah'tandır. Mülk suresi yirmi altıncı ayette Rabbimiz de ki ilim ancak Allah'ın yanındadır buyuruyor. İlim, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme inenler ona gelenlerdir. İnsana bilmediğini öğreten Allah'tır. Yani ilmin esası Kur'an'dır, vahiydir. İlim vahyin mirasıdır. Vahiy ile ilim sahibi olan mümin, alim vasfını alınca zayıf bir hadise göre peygamberin mirasına sahip olur. Peygamberler miras bırakmazlar. Mülk, mal bırakmazlar. Onların bıraktığı amel etmek için ilim, inanmak için iman, tatbik edilmek için İslami devlet, hilafettir. Yine onlardan alimlere miras olarak kalan insanları yalnızca Allah'a kulluğa davet ve onları tağuttan sakındırmaktır. İnsanları İslam'la buluşturmak, Müslümanları cemaat, cemaati ümmet, ümmeti de devlet haline getirmeye çalışmaktır bu miras. Putlarla ve putçularla mücadele etmek, tavizsiz bir dava eri olabilmektir.
Öyle ki bir eline güneşi, diğer eline ayı koyup verseler yine zerre kadar adım atmamaktır bu Allah Resulü'nün mirası. Peki kim bir alim? İçinde yaşadığımız dünyanın ve özellikle yaşadığı ülkenin, yaşadığı zamanın sorunlarını iyi bilip Kur'an ve sünnetten çözümler üreten kimsedir alim. Allah'tan hakkıyla korkan, Allah'tan başkasından korkmayan, zor şartlarda bile zulme karşı çıkıp hakkı haykıran kimsedir alim. Dinin ayrıntılarını, eski alimlerin görüşlerini tümüyle bilen, bazılarına göre on iki, bazılarına göre on beş ilmi yutmak, ezberlemek zorunda değildir alim. Bir su kuyusunun içine düşen hayvandan dolayı kaç kova su döküleceğini günümüz şehir hayatında fa- faaliyet yapan bir alimin bilmesi şart değildir. Sahur vaktinin dakikasını tespit etmek için de olsa Kuzey Kutbu'na gidip orada araştırma yapması gerekmez alimin. Ama dinin özünü iyi bilmeli. Çevresindeki şirkin her çeşidine karşı çıkabilmeli. Mevcut küfrü ve putları halka nefret ettirerek tanıtabilmelidir alim. Tevhidin ferdi, ailevi, içtimai, siyasi, hukuki ve iktisadi her yönünü iyi tanıyıp topluma tanıtabilmelidir alim. Tağutlardan, İslam dışı devletten beri ve uzak olmalı, onları kurum ve kurallarıyla reddedebilmelidir. Bu zulüm düzenlerinin nasıl yıkılacağını ve başında Raşid halifelere örnek alan bir halifesi bulunan İslam devletinin nasıl oluşacağını çok iyi bilmeli ve bunları toplumla birlikte hayata geçirmeye çalışmalıdır. Kısacası alim budur. Kimler alim değildir? Kendi cemaatine veya derneğine kapanarak, eski kitapların tozlu sayfaları arasında kaybolarak, Arapça gramer tahlilinde boğularak, Kur'an'dan yani gerçek ilimden uzaklaşarak, faydası olmayan gereksiz bilgilerin hamallığıyla yorularak, eski alimlerin görüşlerini tekrarlayarak, peygamberlerin mirasını babasının malı gibi yiyip bitirerek, maddi miras gibi onunla geçimini sağlayarak, insanlar, insanlar onca zulüm ile ezilirlerken, bunca tuğyanla azgınlaşırlarken, diğer alimlere reddiye yazarak, vahdet yani birlik için hiçbir adım atmayarak, onun yolunu tıkayarak, İslam'ın devleti için en küçük bir söylem ve eylemden uzak yaşayarak alim olunmaz. Ey müminler! Şimdi de alim sanılan belamlara bir göz atalım.
İlim ehem ile mühimi doğru tespit edip yapılması gereken en önemli şey dururken önemli ile uğraşmanın en önemli olanın hakkını gasp ve ona ihanet olduğunu kavramayı gerektirir. Abdullah bin Ömer'e Kufeli birisi şöyle bir sual sormuş. Hacda bit öldürmenin hükmü nedir? Abdullah bin Ömer de şöyle buyurmuş. Haydi oradan! Siz Kufeliler peygamber torunu öldürmenin hükmünü önemsemez ve onu rahatlıkla öldürürken şimdi kalkmış bitin öldürülmesinin hükmünü soruyorsunuz. Yıkılın karşımdan diyor. Koca ülkede medrese hocası alimlerden, ilahiyat profesörü akademisyenlerden iki elin parmakları kadar demokrasiyi, tağutları reddeden çıkmıyorsa biz hangi alimden bahsedeceğiz? Allah'ın ayetlerini çok ucuz bir maaşa satanların hakkı gizleyip zamanımızdaki şirk ve putperestliği yok sayan, hakla batılı karıştıranların, dine bir sürü hurafe katanların alim sayıldığı bir ülkede yaşamanın zilleti bize yeter. Demokratik, laik, Kemalist düzenin nasıl yıkılıp yerine İslami bir devletin nasıl ikame edileceğini halka öğretmesi gereken alim denilen kişiler bu düzeni güçlendirecek bir şekilde koşuyor ve konuşuyor ise işimiz bir hayli zordur. Öyleyse bu durumda ey müminler iş bize düşüyor. Alim zannedilen şahıslar Kur'an'ı ihmal edip başka şeylerle uğraşıyorlarsa, nebevi mirası çarçur eden mirasyedi konumuna düşmüşse, dava adamı konumundaki cemaatlere sana bana çok iş düşüyor kardeşim. Zaten İslam sınıflı bir toplumu kabul etmez. Ruhbanlık sınıfı, ulema sınıfı yoktur. Ne demek din adamı, ne demek din görevlisi? Diyanet denilen resmi kurumda devletin emrinde olmayan kimseler din adamı, din görevlisi değil de dinsizlik adamı mı olmaktalar? Devlet dini ne zamandan beri Allah'ın dini yerine din diye kabul ediliyor? Alimlere özgü özel giysi yani üniforma İslam'da söz konusu değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o günkü Mekkelilerin giydiğini giyiyor, Kıyafetiyle fark edilmiyordu. Kur'an'a göre alim çok iyi bilen, şu kadar farklı alanda bilgi hamalı olan değil, esas bilmesi gerekeni bilen ve bildiğiyle amel edip görevini yapan ve Allah'tan hakkıyla korkan kimsedir. Eskiden beri gerçek alimlerin sayısı azdı, bugün alim kabul edenler iyice azdı. Bugünkü alim geçinenlere alim demek alimliğe hakaret sayılır. Alimler inkar edip reddetmek zorunda olduğu tağutu devletin imkanlarına meyletmemelidirler. Cehennemden uzak kalmaya çalışmak gibidir o kapılardan uzak kalmak. Tam tersi alim devleti denetler, yöneticilere adaleti, tevhidi, Allah'ın hükümleriyle hükmetmeleri gerekliliğini, aksi takdirde mümin olamayacaklarını, kendi günahlarıyla birlikte halkın da günahlarını yükleneceklerini net bir şekilde tebliğ etmek zorundadır. Ebu Davud ve Tirmizi'de geçen bir hadislerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cihadın en faziletlisi zalim sultanın karşısında hakkı ve adaleti söylemektir. Öncelikle ele alınması gereken siyasal açıdan bunca tuğyan, bunca küfür ve putperestlikle mücadele dururken Müslümanların toprakları, devletleri, zihinleri, gönülleri, mescitleri, meclisleri, mahkemeleri küfrün işgaline uğramışken halkın bunca cehaleti, hurafeleri din diye kabul etmelerini, dinin esaslarını ve tevhidi inançları da hurafe gibi algılamalarını düzeltmeye çalışmak dururken alim geçinenlerin kendileri gibi düşünmeyen ilim adamlarına, yazarlara, cemaat önderlerine hakaretler yağdırması, iftira ve tekfire varan çirkince eleştirmeleri onları ilimden ve alim vasfından ne kadar çok uzaklaştıklarının da göstergesidir aynı zamanda kardeşlerim. Tağutlara, putperestlere ve toplumu ifsad edenlere karşı ve İslami hareketin güçlenmesi yolunda kullanmaları gereken enerjilerini yanlış yerlerde tüketmelerine sebep olur böyle davranışlar. Bugün tevhidi bilince sahip ulemanın birbirleriyle yardımlaşmasına, işbirliğine, ortak faaliyet ve eylemlerine büyük bir ihtiyaç var. Kur'an'ı merkez alan ve onu Peygamberimizin sünneti ile onun metoduyla hayata geçirmeye çalışan alimlerimize selam olsun.